Herkese selamlar. Fener Medya kanalına hoş geldiniz. Haberlere geçmeden önce destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Diyoruz. Fanatik gazetesinin manşetinde Fenerbahçe kazandı şeklinde bir haber var ve fotoğraf çok çok önemli, çok çok anlamlı. Gördüğünüz gibi iki başkan yan yana, iki başkan diyoruz çünkü Aziz Yıldırım da eski başkan, Sayın Ali Koç mevcut başkan ve ikisi beraber yarıştılar ve her ikisi tribünleri beraber alkışladılar ki burada özellikle tribünlerin Aziz Yıldırım şeklinde tezahürat etmesi de bence çok anlamlı, çok güzeldi. Bu birlik ve bütünlük Fenerbahçe camiasının tamamını kucaklamış durumda ve herkes bu genel kurulda son derece mutlu oldu. Detaylara da şöyle bakalım. Ali Koç başkan seçildi. Kürsüye Aziz Yıldırım'la birlikte çıktı. Ne geceydi ama tüm Türkiye önceki gece Ali Koç'la Aziz Yıldırım'ın katıldığı televizyon programına kilitlendi. Kablo TV'de %78'lik izlenmeyle rekor kırıldı. Yayın sırasında Türkiye genelinde internet trafiği %13 azaldı. İkilinin sarılıp öpüşmesi de geceye damga vurdu diyor gazete. Mourinho şampiyonluk için oynamayı özledim. Fenerbahçe'nin dünyaca ünlü teknik adamı ülkesinde yaptığı açıklamada Türkiye'de şampiyonluk için mücadele edeceğim. Tottenham ve Roma'da böyle bir fırsatım olmadı. Kazanmak için oynamayı, puan kaybetmemeyi özledim demiş. Yine seçimle ilgili haberlere bakalım. Sarı lacivertlerde haftalardır beklenen genel kurulda 27 binden fazla oy kullanıldı. Rekor kırıldı. Seçimin kazananı 6 yıldır başkanlık koltuğunda oturan Ali Koç oldu. Sonuçların belli olmasının ardından Fenerbahçelileri fazlasıyla sevindiren görüntüler ortaya çıktı. Aziz Yıldırım inşallah şampiyon yaparlar. Aziz Yıldırım seçimi kaybettikten sonra camiaya samimi mesajlar verdi. Yıldırım, Fenerbahçe'ye yakışan bir kongre yaptık. Hepinize teşekkür ederim. Ben ve arkadaşlarım yol haritasını çizdik. İnşallah Ali Koç ve Fenerbahçe'yi şampiyon yaparlar. Biz de destek veririz. Hepinizi seviyorum. İyi ki varsınız. İyi ki Fenerbahçelisiniz ifadelerini kullandı diyor gazete. Yine Ali Koç'un ifadeleri de var. Ali Koç, burada büyüklüğümüzü gösterdik. Fenerbahçe'deki 3. seçiminden de galibiyetle ayrılan Ali Koç, sonuçların belli olmasının ardından yaptığı ilk açıklamada şunları söyledi. Güzel, demokratik, heyecanlı, yeri geldi mi coşkulu, yeri geldi mi gergin bir kongreyi geride bıraktık. Yaklaşık 28 bin üyemiz oy kullandı. Bu bir rekordur. Türkiye'de hiçbir kulüp bu rakamlara yaklaşamıyor. Her yerde büyüğüz. Burada da büyüklüğümüzü gösterdik şeklinde bir ifade kullanmış Sayın Ali Koç.
TRT Spor ekranlarındaki Fenerbahçe gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım.
Fenerbahçe'de yeniden Talisca gelişmesi.
Seçim süreci tamamlayan Fenerbahçe, yeni sezon için anlaştığı Jose Mourinho'nun kadrosunu yıldızlarla donatmaya kararlı. Seçimi geride bırakan Sarı Lacivertlilerde artık tek gündem transfer. Suudi basınına göre kulübüyle yollarını ayırmaya yakın olan Talisca için Fenerbahçe, Al Nassr'ın kapısını çalan takımlar arasında en ciddisi. İstikrarsızlığı nedeniyle kulübün yollarını ayırmak istediği belirtilen Talisca için takımının da bonservis bedelinde hatırı sayılır bir indirime gideceği bildirildi. Fenerbahçe'de başkan adayı Aziz Yıldırım, seçim öncesi Talisca'nın kulübe gelmek istediğini söylemişti. Talisca, Nisan ayında Al Nassr ile 3 yıllık yeni sözleşme imzalamıştı. Geçtiğimiz sezon 25 maça çıkan Brezilyalı yıldız 25 gol attı ve 4 asiste imza attı. Fenerbahçe'de fesih görüşmeleri başlıyor. Fenerbahçe'de sakatlığı nedeniyle sezonun ikinci yarısında lisansı iptal edilen Brezilyalı stoper Luan Peres ile yolların ayrılacağı öğrenildi. Sarı lacivertli kulüple bir yıl daha kontratı bulunan 29 yaşındaki futbolcuyla kısa süre içerisinde fesih görüşmelerinin başlayacağı da gelen haberler arasında. Fenerbahçe formasıyla 23 resmi maçta forma giyen Luan Peres, bu karşılaşmalarda bir gol, bir asistlik skor katkısı sağlıyor. Jose Mourinho eski yıldızını istiyor. Süper Lig'de şampiyonluğu ezeli rakibi Galatasaray'a kaptıran Fenerbahçe'de flash gelişmeler yaşanıyor. Sarı lacivertlilerde yeni teknik direktör Jose Mourinho'nun da takımın başına geçmesiyle yeni sezon çalışmaları başladı. Ünlü teknik adam, keşfettiği yıldız oyuncuyu transfer etmek için yönetime talimat verdi. Portekizli teknik adam özellikle hücum anlamında birçok ismin adını yönetime sundu. Ofansif anlamda topu ayağında tutan oyuncudan çok direkt kaleye giden oyuncular isteyen Jose Mourinho, listenin ilk sırasında sürpriz bir ismin adını verdi. Fenerbahçe, Mason Greenwood için ilgi kağıdı gönderdi. Oyuncuyla ayrıca Atletico Madrid, Barcelona, Juventus, Napoli ve Dortmund'da ilgileniyor. 2018 yılında Portekizli teknik adam kulübün sezon öncesi Amerika turu için o zamanlar 16 yaşında olan oyuncuyu seçmişti. Geçtiğimiz sezon Getafe formasıyla 36 resmi maça çıkan Mason Greenwood, bu karşılaşmalarda 10 gol, 6 asistlik skor katkısı sağladı.
Avrupa devlerinde Ferdi Kadıoğlu yarışı. Fenerbahçe'nin Yıldız Ferdi Kadıoğlu, Avrupa devlerinin kıskaçında. Milli takım ile Euro 24'te boy gösterecek olan başarılı oyuncu için İngiliz ve İtalyan takımları adeta yarış veriyor. Hollanda altyapısından çıkan Ferdi Kadıoğlu için Arsenal'in 25 milyon euroluk bir paket hazırladığı söylendi. Geçtiğimiz sezon Fenerbahçe formasıyla 51 resmi maça çıkan Ferdi Kadıoğlu, bu karşılaşmalarda 3 gol, 5 asistlik skor katkısı sağladı. İşte Jose Mourinho'nun istediği yıldız. Transfer çalışmalarını sürdüren Fenerbahçe ile ilgili İngiltere'den sürpriz bir iddia ortaya atıldı. İngiliz gazeteci Alasdair Gold, Jose Mourinho'nun Tottenham forması giyen Galli stoper Joe Rodon'a hayran olduğu ve transferini isteyebileceğini öne sürdü. Sezonu kiralık olarak Leeds United'da geçiren 26 yaşındaki savunmacı 50 maçta sahada kaldı. Yıldız oyuncu bu süreçte skor katkısında bulunamadı. Tottenham'la 2026'ya kadar kontratı bulunan yıldız oyuncu için Fenerbahçe'nin bir hamle yapıp yapmayacağı merak konusu. Jose Mourinho'nun istediği iddia edilen Rodon Galler formasıyla 45 maça çıktı. Bu süreçte skor üretemeyen 26 yaşındaki yıldız isme güncel verilere göre 8 milyon euro değer biçiliyor. İsmail Yüksek'ten Bursaspor'a büyük vefa. Fenerbahçe ve milli futbol takımının başarılı oyuncusu İsmail Yüksek, eski takımı Bursaspor'dan alacağı olan 100 bin lirayı Yeşil Beyazlı kulübe bağışladı. Bursaspor altyapısından yetişen milli futbolcu İsmail Yüksel, Yeşil Beyazlı kulüpten alacağı 100 bin lirayı bağışladı. Bursaspor Kulübü İsmail Yüksek'e teşekkür etti. Bursaspor Kulübü'nden yapılan açıklama şu şekilde. Altyapımızdan yetişen milli futbolcu İsmail Yüksek, 100 bin liralık alacağını kulübümüze bağışlamıştır. Kendisine teşekkür eder, Avrupa Şampiyonası'nda başarılar dileriz.